Mustafa.
Vallahi gidiyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla Brawl Stars çekeceğiz. Lan Tera. Oha Tera. İkimizi de aldı lan. Mustafa bence bekleyek ya. Arkadaşlar yeni sezonun gelmesine son bir dakika. Mustafa ben bekliyorum.
Hadi oynayalım ya.
Neyse oynayak ya.
Zaten bir dakika. Üç dakikaydı. Hemencik bitti. Saniyeler kaldı şu an.
Abi yeni sezonu çok merak ettim
Sıfır dakika da var.
Artı Allah bari yine.
ya. Yeni karakter tam gelecek.
Belki bizi oyundan atabilir.
Niye?
Çünkü yeni sezon geliyor ya, bekletmede falan diyordur.
Aynen. Aynen. Oyundan atabilir o yüzden. Umayım ha. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Zaten bu tür videoların bu tür videoların devamını getiririm.
Şu anda ben en kötü şeyde oynuyorum.
Haritada mı?
Evet, Piper'la. Piper bu haritaya uygun değil.
Çünkü her yer taş ve adamlar direkt karşına çıkar.
Piper ben de Piper.
Hmm, hayvan lan şey Carl ne yaptı canımı? Ama ben de onun canını yüz yetmiş yaptım.
Benim en sevdiğim.
Oha Carl, oha git Carl. Lan canımı dört yüze yap yaptı.
Adam olduğu yerde bekliyor.
Aynen. Lan kaç.
Gel la cinni Allah.
Lan şurada Mortis var lan. Mortis'ten korkun vallaha. Le.
Bir kere atıyor.
Ee, bir kere atar.
Mortis oğlum çok iyi ya. Mortis çok iyi bir şey.
Al gelin.
Anne Mortis orada.
Öldürün siz de ikiniz baş edemiyorsunuz mu bize
Mal ikimizin içinden geçer. Hele de yakından le Mustafa.
Lan daha bir kişi ölmüş.
Mustafa ben kaçıyorum. Tam şey vurunca, Pem vurunca kaçtım.
Gelirsenize.
Pem'e bir zehir attım. iki zehir attım.
Böyle kurtulmak için aşağı.
Oğlum daha bir takım ölmüş lan. Gel şuraya geçek gel.
Gelip ben öldüm.
Allah nani. Mustafa nani bana tek atabilir. Mustafa Allah. Aa.
Ölecek. Ama iki canı kaldı.
Öldürdü ya. E, tabii öldürür. Hadi yeni sezon geldi artık.
Yine de artı bir aldım.
Ben artı üç aldım. Ve yeni sezon geldi.
Çünkü senin var.
Vallahi geldi.
Yeah! Oh!
Tıkladım. Evet arkadaşlar yeni sezon Poco Star. Oo. Star Park'a hoş geldin.
Oo!
İlk başta Poco Star veriyor.
Star Park hoş geldin.
Ve burada Colette. İşte Colette.
Oo.
Kutu atsana.
Corley geldi arkadaşlar.
Ve burada şeytan Colette. Oha. Görevlere de yeni bir şey gelmiş.
Bakalım hemen dik aşağı ve gelmiş.
Evet aynen. Şimdi burada büyük kutu veriyor sana beleşten. Ben onu açtım.
elli dört yazdı. Ben de otuz altı yazdı.
Bir şey vermedi ya. Neyse olsun.
Lanet olsun. La.
Kutuyu açtın mı?
Ha, keşke çıksaydı. Mustafa bu arada artık biz artık biz direkt mega kutuya gelip
Ya Spike'ı kim bastı ya?
Mustafa Mustafa artık biz direkt mega kutuya gelirikle.
Heh. Hı hı.
Bak kaç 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 jetonda bitiriyor.
Ya Spike. Ben bir diğer hesabıma giriyorum Melih, sen o zamana kadar öyle gel.
Tamam. Ben de görevlere bakayım.
Bitirelim mi sen?
Melih sen de Surge'lü hesabına girsene.
Tek hesaplaşmada üç maç kazan. Boş ver ya.
Melih sen de diğerine gir de ondan aç.
Boş ver. Sen çık buradan. Dur ben çıkayım.
Şimdi ben diğerlerine girip büyük kutu açacağım.
Tamam. Sen girenece ben şey tek hesaplaşmada üç el kazanmayı deneyeyim. Sen gelenece oynayayım işte. Ne kadar olursa.
Ve yeni.
Abi yeni sezon geldi be sonunda. Ama iyi iyi süpermiş sezon.
Oh yeah.
Başta Poco Star veriyor, onu sevdim. Poco zaten Poco Star'ın geleceği oyunun girişinde çıkıyor. Bir şey çıkmadı le.
Hı. Çünkü senin falan var ya.
Aynen.
Arkadaşlar bir şey çıkmaz ya.
Zaten çıkmaz ya.
Şimdi diğerlerine geçelim.
Ama çıksa vallahi iyi olur lan.
Buna kaç bin abone istiyorsun Melih?
Kaç bin like?
Ya işte kaç bin like. Abone demek.
on bin istiyorum ya. Ama like da atsınlar yani. Like unutmasınlar. Bu arada ölüyorum. Bu arada ölüyorum. Ya abi ya. Üç kişi daldılar ya.
Allah'a yetmiş beşten başladı ve of, mega kutu nerede?
Yok lan, onuncu kademede ne var?
seksen dört yazdım, şey vermedi.
Alper Pro oyunda davet edek.
O zaten o da hiçbir şey vermiyor. Yazık.
Oğlum Alper'e hiçbir şey vermiyor lan artık.
Yazık.
Vallahi le. Alper'i davet edeyim, Crow olduğunu görsün.
Gözünden yaş mı akıyor lan?
Bilmiyor biliyor musun Crow olduğunu.
<laughs>
Arkadaşlar bu Crow bana dün çıktı.
Bana da Surge çıktı arkadaşlar dün.
Aynen. Alıştırma yapıyor Alper. Kesin şeyle. Kolletle kesin.
Aynen.
Ahmet Bölükbaşı kim?
Evet şu an herhalde sesini duyuyorsunuz.
Aa şu Ahmet var. Ahmet Bölükbaşı mı?
Ama saatte değil.
Evet.
Şu Ahmet değil mi lan bizim?
He.
Şu bina.
Aç.
Açayım.
Ay yeni sezon süper ya.
Yeter ki sen istemeli. Hadi.
Açtık doksan dört ya.
doksan dört ya.
Yine bir şey çıkmadı. Başkalarına bak.
Ahmet bir şeyler yazıyor.
Melih yazmış. F M yazık.
Siz nasıl yazıyorsunuz la? Ben yazamıyorum.
Yazmayı bilmiyor musun?
Yok yok ya, yazmaya basıyorum çıkmıyor.
Aha şurada sohbet.
Sohbete basıyorum.
Sohbet.
He. Ondan sonra şuraya basıyorum olmuyor.
Sonra şuraya basıyorum.
Niyeyse.
Bilmiyorum ki.
Ya şuradan hadi ne olursun bununla bir şey ver.
Açmadı. Yani büyük kutular da ecik hesaplaşma.
Çocuklar siz Türkçeyi hangi biliyorsunuz?
elli bir.
elli bir.
Hı?
En iyi Türkçe ya bu.
Başka hesabın var mı?
Ha?
Başka hesabın var mı? Başka yok mu la?
Bitti oğlum, hepsinden açtık. Kaç tane olacak?
Hmm. Şuradan çık Mustafa, çabuk bana davet et çabuk diğer hesabınla. Sohbet sessiz aldım, sen gelince açacağım. Alper menü de.
Yok ben buna.
Alper menü de Alper'i bir davet edeyim. Crow çıktı derim artık. <laughs> Onda Crow var, bana da çıktı.
O da Fransız. Aa bak. Hadi Melih beni de al.
Tamam.
Hadi git.
Dur dur ne yazacağım.
Hadi la beni de al.
Hani istek at.
Yazıyor, yazıyor.
Ya sana sen şey yap, savaş topu. Savaş topu yap.
Hani atılmıyor.
Lan savaş topu yap, öyle atılır mı, mal mısın? Ha. Şimdi beni davet et. Aa.
Sen ben şimdi
Bir bana çıkmıyor.
Bende de search var tabii ki.
Brawl Pass'i alayım mı?
Bakın görüyor musunuz arkadaşlar, search.
Brawl Pass'i alayım mı diyor. Kaç elmasın var yazacağım. Lan nasıl? Kaç elmasın var yazdım. Bakalım kaç elması var. Bu arada Brawl Pass'in elması değişebilir. Ben bir bakıyorum. Kaç elması. Ne dedi? Ne dedi Mustafa?
dökme oralar, dökme.
Karakter mal gibi diyor ama hiç bilmiyor.
Bu arada şey, yeni sezonun şeyi kaç elması aynı.
Kafasına toprak dökme.
Abi.
Burada böyle.
Oo.
Oha süper ya abi.
Evet bende de search var gördüğünüz gibi.
yüz yetmiş taş alacağım parayla. Al o zaman yazdım.
Ya çık da Melih ikimiz oynayak ya. Boş ver.
Dur la şuna iki yazışak. Bir tek yazışak. Oynamayak ama.
Daha görevler de gitti. Abi yeni sezon geldi.
Ömer abi yeni sezon geldi. Biz yaptık. Ha bak Ömer var abi. İlk başta sana Poco Star gösteriyor. Alper diyor ki Brawl şey yeni sezonu alayım mı diyor. Colette de burada. Bu da şeytan Colette.
Kaç elması varmış?
Video video.
Dedi ki parayla yüz yetmiş elmas alacağım dedi.
Abi Melih video çekiyor.
Ne?
He, video çekiyorum. Yayındayız.
Var ya Alper alamaz ki.
Alper dedi de ha Colette burada çıktı.
Enderliğine göre yapmışım, burada çıkmış.
Dur bir dakika. Şey ne adı neydi?
Öyle.
Geliyoruz.
İlk baştan kutuyu hediye diyor.
Büyük kutu yine. Onu aç. Mustafa her hesabını da açtı.
Abi gale.
Şey, Spike'le hesabını da açtı. Spike'ın aksesuarı çıktı.
Onu da ben bastıydım Spike'ı.
Abi gale. Hani abi gale?
Bak düşmüş. Surge'ye bak. Surge nerede?
Sözcü bende açık.
Neyi düşmüş? Neyi düşmüş?
Ha.
Surge'ye gir. Surge de düştü.
Aha.
Neyi? üç yüz vuruyor.
Gizemli bak. <laughs>
Diyor ki yeni karakter üç yüz vuruyor, çok kötü diyor. Nur abi savaş kutusu açtım. Savaş kutusundan şey çıktıydı. Ömer var abi.
Abi la, abi bana da Spike'ın şeyinden verdi ya aksesuarını. Spike'ın abi aksesuarını verdi. Sen niye Spike'ı bastın?
Ömer var abi.
on. Bekle bir
Ömer.
Abi sen niye Spike'ı bastın?
susun. on. yirmi.
Ömer var abi.
otuz, kırk.
Çevrim dışı Mustafa.
elli. altmış. yetmiş. seksen, doksan.
Yüzde kutulardan da çıkar.
doksan tane.
Abi, abi sen niye Spike'ı bastın? Ka şey abi Spike'ın aksesuarını verdi.
Yıldız gücünü çıkartacak diyor.
Var mısın? Niye basıyorsun? Hele orada ekmekler vardı.
Saat olmaz. Nereye ekmeğe oturdum? Ekmek. Mıstık oturmuş ekmeğe.
<laughs> Nur var abi. Şey babamın telefonda adımı şey koydum.
Aa.
Ee, Sosisyopi koydum. O zaman sürge çıktı diyordum ya.
He.
Sosisyopi koydum. Rico'm yokken mega kutu açtım. Mega kutu hilesiyle yedi yazdı. Frank'le bir çıktı. Valla dedim ki bu o kadar kutu açtım ki hiçbir şey çıkmadı. Daha rozam yoktu. Ben de dedim ki lan oyunu sileceğim. Şu kutuları da açayım dedim. Mega'yı açayım yedi yazdı.
Sileceğim mi oyunu?
Mıstık niye? Bundakini aldın mı sen?
Ha gelin de bir başka yere oturak.
Neredeki ne?
Ne?
Bu sen dilideki.
He.
Alma oğlum, buna ben alacaktım.
Neyi?
Diyor kapat ya.
Tamam.
Karışırık.
Görüşürüz arkadaşlar.
Girecek.
Bay bay.
Daha var.